Karın ağrısı, kusma, ishal ve ateş semptomları hızlıca nasıl hafifletirsiniz ve vücudu nasıl korursunuz? Bazı insanlar yeni hastalanmışken bazıları haftalardır bu durumu yaşıyor ve toparlanamıyor. Bu durum insanı gerçekten tüketiyor. İşte size yardımcı olacak bazı etkili öneriler. Ilık papatya çayı içerisine bir parça limon ekleyerek içiniz. Bu karışım spazmları azaltır ve hafifçe dezenfekte eder. Pirinç suyu hazırlayınız. Pirinci yarı sıvı kıvamda haşlayın, bulanık suyunu süzün ve küçük yudumlarla için. Bu karışım bağırsakları yatıştırır ve mideyi korur. Yemeklerinize biraz rendelenmiş veya fırınlanmış elma ekleyin. Pektin toksinleri bağlar ve dışarı atar. Kurutulmuş yaban mersiniyle hafif bir çay demleyin. Sindirim sistemini destekler ve enerji verir. Karnınıza sıcak havlu veya ısıtıcı torba koyun. Bu yöntem kas spazmlarını azaltır ve ağrıyı hafifletir. Ve bir yöntem daha var etkisini artırmak için. Yarım litre suya birkaç damla Bolotov balsamı damlatınız ve gün boyu içiniz. Bu karışım mikroplardan arınmanıza, mide ve bağırsakların çalışmasını dengelemenize ve kısa sürede toparlanmanıza yardımcı olur. Böyle salgınlardan korkmamak için Bolotov balsamını kür şeklinde kullanın. Bu sindirim sisteminizi güçlendirir ve daha dirençli hale getirir. Sizin için Bolotov balsamı hakkında tam bilgiyi hazırladım. Yorumlara balsam yazın, bilgiyi size özel mesajla göndereceğim.